Allah'ım ya.
Dur kanka, ben bir yüzümü yıkayıp geleceğim. Heh.
Ba-
Ya dik dur Tuğçe ya, elime batacak şimdi, dur.
Ya Berna, emin misin yapabileceğine?
Yapmak zorundayım, Cem'e öyle dedim.
Ay Berna, salak mısın sen? Cem'i etkileyebilmek için böyle ev kızı tripleri yapıyorsun.
Ya, dur bağırma ya, Gonca da dışarıda.
Ay bak ne diyeceğim. Fethi ne dedi öyle? En sevdiği kız tipiymişsin. <laughs> Ay onunla Cem'i kıskandırmak için çıktığını anlayınca. Yazık, dünyası başına yıkılacak zavallıcık. <laughs>
Ben bu işte bir şey olduğunu biliyordum zaten.
Eh neye niyet neye kısmet. Bak Fethi'nin gözüne girdin. Ay dikiş nakıştan anlayan kızlara bayılıyormuş.
Hı.
Eh artık ileride evlenirsiniz. <laughs>
Naci, gel kanka beni giydir.
Geleyim kanka, geleyim.
Hatta ben de sana yardım edeyim Fethi.
Selim koletini düzelt.
Demek dikiş nakış bilen kızlardan hoşlanıyorsun ha?
Evet, bir de yemek yapmasını biliyorsa tamamdır. İşte ben evlenirsem böyle bir kızla evleneceğim.
Peki. Ya Berna yemek yapmayı bilmiyorsa?
Öğrenecek, öğrenecek.
Sen öyle san.
Ya Fethi, ben şimdi iddiayı kaybettim değil mi?
Kaybettin tabii oğlum. Berna sana bakmaz dedin. Ama baktı.
Of.
Kombine biletlerimi göreyim.
Ne iddiası? Ne kombine bileti?
Fethi.
Hı.
E sen iddiayı kazandın. E, Naci de kaybettiğini kabul ediyor. Bırak şu kızı ha.
Niye bırakacakmışım?
E, şimdi bu kız sana kazık attı Fethi. Cem'i kıskandırmak için seni kullandı. Ve o yüzden senle çıktı. Ama ne oldu? Kendi kazdığı kuyuya düştü. Şimdi senin de Fenerbahçe maçlarına kombine biletine iddiaya girdiğini bilsin. Ve bu yüzden de onunla çıktığını bilsin. Bu da ona ders olsun, ders. Kimse benim adamlarımın gururuyla oynayamaz.
Kimse!
Hadi!
Benimle iddia için mi çıktı? Benimle. Okulun en güzel kızıyla.
Okulun en güzel kızı benim.
Doğru mu söyledikleriniz?
Doğru!
Hadi! Hülay!
Sakin ol.
Ay, seni pislik!
Seni yalancı!
Yalancı!
İki yüzlü!
Bunu ağır ödeyeceksin.
Oo!
Oo! Bana bir daha sakın el kaldırma.
Aman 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 aman.
Arkadaşlar.
Vur! Vur!
Vur! Ayrılın artık. Yapmayın.
Aslanım vur!
Arkadaşlar hadi.
Ya çocuklar ne oluyor burada?
Ya.
Hocam. Bir saniye, bir hesaplaşma var. Bitsin hemen geliyoruz.
Sorun nedir?
Ee, hocam şöyle anlatayım. Ee, aşk, e, yalan ve entrika.
Ay neyse. Gösteri birazdan başlayacak. Hadi bir an önce hazırlanın hadi.
Tamam, tamam canım, tamam.
Bana bak sen!
Hoş geldiniz çocuklar.
Merhaba.
Merhaba. Şöyle ön sıralarda yerler boş, geçin. Hadi bakalım. Tek tek sırayla.
Merhabalar, biz bir kulise girebilir miyiz?
Aa yok, kulise izin veremem. Orada hazırlık yapıyorlar şu an.
Ben müdür Dilaver'in yeğeniyim. Amcam kulise girmemize izin verdi. Girebilir miyiz?
Eh tamam o zaman. Şöyle kenardan kenardan yavaşça içeri girebilirsiniz.
Hadi çocuklar, teşekkür ederim.
Hadi bakalım, iyi seyirler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Çekil ezbere bakıyorum.
Ezbere tamam çekil.
Tamam mısınız?
Tamam.
Evet. Hadi iyi şanslar. Aa, kimler gelmiş?
Melda teyze merhabalar. Kuzenlerim sizi yakından görmek istedim.
Aa ne güzel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok güzel olmuşsunuz.
Ay teşekkür ederiz.
Biz de okulumuzda oyun hazırlamak istiyoruz.
Ay öyle mi?
Sizi de okulumuza bekleriz.
Ay inşallah.
İyi şanslar.
Teşekkür ederiz.
Oyun bitince fotoğraf çektirelim mi?
Ay tabii ki çektirebiliriz. Siz bizim bugün moral seyircimizsiniz. Vakit geldi. Hadi ufak ufak yerleşelim mi?
Ben onları salona götüreyim. Başarılar. Hadi hoşça kalın.
Sağ olun.
Sağ olun. Çocuklar hadi yürüyün.
Sağ olun.
Ee, ezberler tamam mı?
Evet.
Evet.
Hiddetten titriyorum. Kendimi zor tutuyorum çarpıştıkça sabrım istekli öfkemle.
Ay çok güzel oldun kızım.
Şimdilik gidiyorum. Ama bu davetsiz kişi tatlı görünse de şimdi dönüşecek acı bir zehire.
Kızım. Hanımım, hanımım.
Saygısızlık edersen bu kutsal tapınağa şu değersiz ellerimle razıyım çekmeye cezamı. Dudaklarım, bu iki utangaç acı, yüz sürüp mihrabına, hazırdır bu kaba teması nazik bir öpüşle yumuşatmaya.
İyi yürekli hacı. Haksızlık ediyorsun ellerine. Saygılı bir bağlılık var tutuşunda. Ama inan ki hacıların eline ermişlerin eli değermiş. Onlar da böyle avuç avuca öpüşürler.
Dudakları yok mudur ermişlerle acıların?
Vardır ama yakarırken kullanırlar.
Merhabalar Duman Bey. Ne o, kız kardeşiniz yok mu?
Yoklar Deli Ferit Efendi. Yeğenlerinin tiyatro oyununu izlemeye gittiler.
Nereye nereye?
Okulun tiyatro salonuna. E gittiğinizden beri her şeyden haberiniz yok mu? Kız gak dedi çarpıldı, guk dedi yamuldu.
Ee, ondan sonra böyle canım. Neyse, kaçta başlıyor bu gösteri?
Başladı da bitiyor bile.
<gasps> Pah! Kim bu adamlar?
E, seyirci veya hocadır ne bileyim.
Selda'mın yanına erkek sinek bile yaklaşamaz.
Çıldırırmış bu çığlıkları duyan ölümlüler. Hmm. Bütün bu korkularla çevrilince çepeçevre aklımı oynatmaz mıyım ben uyandığımda?
Ay sanki profesyonel bir tiyatro oyunu izliyorum. Yani Koç, Hulki Bey, Dilaver çok güzel bir çalışma yapmış böyle.
Atalarımın kemikleriyle deliler gibi oynayıp kanlar içindeki Tibalt'ı kefeninden çıkarmaz mıyım?
Sakın Dilaver deme.
Ferit, sen ne arıyorsun burada?
Ya bu cinnet durumunda akrabamdan birinin kemiğini sopa gibi kullanıp
Geri döndüm.
E, peki Hulki Bey nerede, Koç nerede?
dağıtmaz mıyım umutsuz beynimi?
Bilmem.
Ah işte, kuzenimin hayali görünüyor.
Senin yanında görünce sinirlendim. Salonun orasına burasına fırlattım onları.
Kılıcının ucuyla vücudunu şişleyen Romeo'yu arıyor.
Ha,
Dur Tibalt dur! Romeo.
<laughs>
Hadi gel kızım gidelim artık. Bak kocan öldü koynunda yatıyor. Paris'te öyle. Gel seni yerleştireyim manastıra kutsal rahibelerin arasına. Bir şey sorma. Bekçi geliyor çünkü. Hadi Juliet'ciğim gidelim. Bak gözüm kesmiyor daha fazla burada kalmayı.
İnan gelemem, sen git ben gelemem, git. Öyleyse dudaklarından öperim. Orada bir parça zehir kalmıştır belki de. Bir zamanlar hayat veren dudaklar. Bu kez son versin hayatıma. Sıcakmış dudakların hala. Elimi çabuk tutmalıyım. Ey Hızır gibi yetişen hançer. Senin kının burası. Burada paslan ben de öleyim. Bravo! Bravo!
Oh, ay, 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 ay.
Bravo! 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 Evet, şimdi sahneye hocamız Melda Hoca'yı davet ediyorum.
Sizlere hem kendi adıma hem de bugün rahatsızlığından dolayı aramızda bulunamayan okul müdürümüz ve tiyatro yönetmenimiz Dilaver Bey adına çok teşekkür ediyorum. Okulumuz bugün ilk sınavını sizlerin karşısında verdi. Nasıl, beğendiniz mi? Çok güzel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.